Bugün size sahne tozunun kokusunu çocukluğundan beri içine çeken, tiyatroya ömrünü adamış, ekranlardaysa yıllar boyunca bizden biri gibi hissettiren bir kadınla tanıştıracağız. Bir rol değil, bir ruh halini oynayan, sadece karakterlere değil, seyircinin kalbine de dokunan bir oyuncu. Ayşe Kökçü. Bir hayat, sahneyle başlayıp alkışlarla büyüyen ama gözlerden uzakta sessizce şekillenen bir yolculuk. 21 Mayıs 1955'te İstanbul'un tarih kokan semti Kuzguncuk'ta dünyaya gelir Ayşe Kökçü. Çocukluğu Boğaz'ın iki yakasında kültürle yoğrulmuş bir ortamda geçer. İlk orta ve lise eğitimini Özel Kadıköy Kız Koleji'nde tamamlar. Genç yaşlarda edebiyata olan ilgisiyle İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türkoloji bölümüne girer. Ancak içindeki tiyatro tutkusu onu bambaşka bir yola çağırır. 1975 yılında İstanbul Belediye Konservatuarı Tiyatro bölümüne kaydolur. Bu sadece okul değişikliği değil, bir hayatın yön değiştirmesidir. Orada ders aldığı isimlerse tesadüf değildir. Yıldız Kenter, Çetin İpekkaya, Melih Cevdet Anday, Sabahattin Kudret Aksal. Onlardan sahnenin disiplinini, ruhunu ve şiirini öğrenir. 1980'de konservatuvardan mezun olur. Konservatuvar eğitimi sırasında Savaş Dinçel'in yönettiği Sacco ve Vanzetti oyunuyla şehir tiyatrolarına adım atar. Ancak ilk yıllar kolay geçmez. Kadro verilmediği için bir süre özel tiyatrolarda Mete İnselel'in tiyatrosunda çalışır. Şehir tiyatrosuna Mara Sade oyunuyla stajyer olarak geri döner. Ardından sahne adeta onun evi olur. Babanın Gorilleri, Kurtuluştan Belgeler, Susuz Yaz, Vişne Bahçesi, Bahar Noktası, İki Efendinin Uşağı ve Lüküs Hayat. Her biri Kökçü'nün sesinde ve bedeninde yeniden doğar. Özellikle Lüküs Hayat müzikalinde 17 yıl boyunca aralıksız sahneye çıkar. Sahnenin tozunu yutar, repliği ezberden değil, yürekten söyler. 1985'te Şener Şen'le birlikte rol aldığı Çıplak Vatandaş filmiyle sinemaya adım atar. Fakat onu milyonlara tanıtan proje 1989'da başlar. Bizimkiler. Ayşe Kökçü bu uzun soluklu dizide Nazan karakteriyle bir neslin hafızasına kazınır. Bizimkiler dizisi, Türkiye'nin apartman hayatı üzerinden sosyolojik bir panoramasını sunarken Ayşe Kökçü'nün canlandırdığı Nazan Başaran karakteri bu yapının en dikkat çeken figürlerinden biri oldu. Nazan Fransız Lisesi mezunu, birkaç yabancı dil bilen, kültürlü, mesafeli bir kadındı. Geleneksel aile yapısıyla modern değerler arasında sıkışmış, kendi kimliğini korumaya çalışan bir kadın portresiydi.
Şükrü gibi bir eşle çatışmaları, kayınvalidesiyle gerilimleri ve apartman halkıyla mesafesi onu dizinin en çok konuşulan karakterlerinden biri haline getirdi. Ayşe Kökçü Nazan'ı sadece soğuk değil, iç dünyası zengin, kırılgan ama dirençli bir kadın olarak canlandırdı. Seyirci onun bakışlarında yalnızlığı, sessiz isyanı ve bastırılmış öfkeyi hissetti. Bizimkiler hala hatırlanıyorsa bunda Nazan karakterinin ve Ayşe Kökçü'nün etkileyici performansının payı çok büyük. Çünkü bazı karakterler bağırmaz ama çok şey söyler. Ve Nazan tam da böyle bir karakterdi. Erdal Özyağcılar, Savaş Dinçel, Selçuk Uluergüven, Atılay Uluışık gibi usta isimlerle aynı kadroda yer alır. Bizimkilerde herkes kendi ailesinden bir parça bulur. Kökçü de o evin çalışkan, kırılgan ama dimdik duran bir kadını olur. 1993'te Yazlıkçılar, 2005'te Nefes Nefese, 2006'da Yalancı Yarim gibi projelerde yer alır. 2014-2015 yılları arasında yayınlanan Kardeş Payı, genç kuşağın Ayşe Kökçü ile tanıştığı bir başka önemli yapım olur. Star TV'de yayınlanan komedi ve aile türündeki Türk televizyon dizisi, Selçuk Aydemir'in yazıp yönettiği ve toplamda 35 bölümden oluşan bir dizidir. Ahmet Kural, Murat Cemcir, Seda Bakan, Şinasi Yurtseven, Rıza Akın, Ali İhsan Varol ve İpek Yaylacıoğlu gibi oyuncularla bu projede yer alır. Kardeş Payı mizahi unsurların yanı sıra aile bağları, dostluk ve mahalle kültürü gibi temaları da işler. Ahmet Kural ve Murat Cemcir'in uyumu, Selçuk Özdemir'in özgün senaryosu ve karakterlerin sıcaklığıyla Kardeş Payı Türk televizyonlarında unutulmaz bir yer edinmiştir. 2017-2018'de ekranlara gelen Şevkat Yerimdar dizisiyle bir kez daha evlerimize konuk oldu. 2022'de Ah Nerede dizisinde Sena karakterini canlandırdı. Ve hala sahnede. 2017'de Bir Selfie'ye Ne Dersin, 2018'de Tatlı Kaçık oyunlarında rol alır. 2023-2024 sezonundaysa popüler dizi Kardeşlerim'le tekrar ekranlara döner. 1977'de tiyatrocu Salih Sarıkaya ile evlenir. Bu evlilikten Billur ve Başar adında iki çocuğu olur. Sonrasında bir dönem oyuncu Avni Yalçın'la bir evlilik yaşar. Hayatına en uzun soluklu dostluklarından birisi damga vurur daha sonra. Tiyatrocu Gökhan Mete. 12 yıl süren birlikteliklerini 27 Mart 2016'da evlilikle taçlandırırlar. Ayşe Kökçü'nün hayatı sahneyle, alkışlarla, aşklarıyla, hayal kırıklıklarıyla ama en çok da tutkuyla dolu bir öyküdür. Ben sahneye çıktığımda hayat susar, karakterler konuşur. Seyircinin gözünde kendimi değil, oynadığım kadını ararım. Şöhret dediğimiz şey geçicidir. Ben iz bırakmak istedim. Alkışlar değil, bakışlar kalsın istedim diyor.
Ayşe Kökçü tiyatronun o naftalin kokulu kulislerinden çıkan, ekranlara ve gönüllere uzanan bir kadındır. Ne rol için rol yaptı ne de alkış için oynadı. Hayatı boyunca sahneye ve karakterlerine sadık kaldı. Bugün hala ayakta, hala sahnede. Çünkü bazı insanlar alkışla değil, varlığıyla sahneye yakışır. Kendisine sağlıklı ve uzun bir ömür dilerken bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Diğer videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.